Yemek sal.
Szuna hit bekle, potunu bitir. Hit bekle Szuna. Ay cırtladınız ama. Bak bak.
Lag Clan açmış.
Szuna burada geride kaldı. Bak bak yaptı bak, Orospu çocuğu.
Nereden salmıyor lan?
Diyorum ya kanka itlik yapacak.
Çocuk zırh çekmiş bu arada.
Gördü, gözü döndü.
Çocuk zırh çekmiş bu arada.
Kanka çocuk zırh çekmiş amına koyayım.
Evet. Yeni mi fark ettin?
İki buçuk M vay be.
Dedim ya sana itlik yapacak diye.
E nasıl çekti oğlum bakma.
sekiz buçuk mu? on beş on beş amına koyayım.
Ananı sikeyim kaç kaç M?
on beş on beş amına koyayım.
Kasmadım yaptım her müzik türünü. Baba her zaman az koyar tütünü. Biz soldan biz sağdan yok yok sigaramda.
Adam gibi adam gibi blok yapma kanka.
Tabii efendim.
Çok da yemedin ora.
Neyse çıkarsan ne olur la.
Helal oğlum. Oğlum buraya bak.
Çok iyi.
Helal.
Asla düz konuşma helal.
Nasıl pekse tahta kılıç gibi amına koyayım kılıçlar.
Allah belanızı versin.
Aa blok yapıyor lan. Sağ klik bug'ı mı yaptı ne yaptı?
Pot basmıyor ki çocuk baksana.
Adam sekmiyor bak sana bir şey diyeyim mi?
Sekmemesi değil kanka konu ya. Blok bug'ında full. Kanka öldüm.
Kanka sen niye aracılı girmedin?